Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün güvercinlerimi çıkaracağım. Bir haftadır çıkartmamıştım. Videoda görüşmek üzere. Evet, tavuklarım burada. Güneşli bir günden merhaba arkadaşlar. Tekrar. Ördeklerim. Bakın arkadaşlar, bu iki siyah ördeği sahiplendireceğim. İsteyen olursa siyahlar ama. Kedimiz bile varmış. Horozum. Beyaz horozumu sahiplendirdim. Hindilerim nerede? Beyaz ördeğim var. Yok hindim. Nereye gitti acaba? Güvercinlerimin hedefi ne hale gelmiş bir haftada. Önce oyun kuşlarımı çıkarayım arkadaşlar. Bakalım durumları ne? Ben de sizler gibi bir haftadır görmedim. Evet, altları bayağı bir kirlenmiş. Merhabalar. Ne haber? Bunlar beyazlarım arkadaşlar. Bakın. Üç tane beyazım kalmış. Bir göğüm, bir dumanlım, çakmaklım, gök ve bir dumanlı daha. Yani toplamda üç, altı, yedi, sekiz tane oyun kuşum kalmış arkadaşlar. Bunları sahiplendireceğim değerini verene. Bir haftadır yağmur, kar bayağı yağdı. Altlarını görüyorsunuz. Burayı, burayı temizlemeyince olmayacak. Bugün de güneşli. Hadi çıkın bakalım. Hadi bakayım. Bunu, bunun biri nerede? Kaldı mı? Uçmuş. İçeride kimse kalmamış. Evet. Erkek geldi.
Sanki kuşumun biri yok. Ama nerede? üç yedi. Evet. Kümesime bir daha bakayım arkadaşlar. Vay! Kim geliyor bakalım? Küçük kuşçumuz Ali. Ali bir şey.
Geçen gün, geçen gün bir hafta oldu.
Heh.
Daha cuma günü.
Evet.
Karşıma ödevini almaya gidiyordum şeyin oraya. Buranın kursunun oraya.
Evet.
Orada tuvaletin içinde bir güvercin tuttum.
Ha nerede?
Ya abi salıverdim, sersemlemiş.
Olur mu ya? Güvercin salar. Bu aslında gelsene bana. Niye?
Abi cins değil.
Ne oldu? Horoz aldın mı?
Heh, aldım ya. Hiçbir şey yapmayayım.
İyi değil mi?
Değil, vereceğim başka birine.
Videolarımı izliyor mu?
Biliyorsun. Geç. Hep yemek videosu atıyorsun ya.
E, işte bulamıyorum.
Biraz da.
Haftada bir gün iznim var. O da bugün.
Tamam mı?
Ha, pazar günleri.
Abi herkes abone olsun ya.
Heh. Neye?
Bazı kişiler ben görüyorum, bazı kişiler bakıyor abone olmuyor.
Neye abone olsunlar?
Kanala. Yunus abinin kanalına abone olun.
Tamam, teşekkür ederim.
Abone olmadan da videolara bakmayın. Ta tavuk. İşte taklacı gibiydi abi ya. Bunun gibi işte. Şuna çok benziyor.
Evet.
Uçuruyor mu bir kere?
Uçur. Hadi bakalım. Atmaca
Havada gider uçarken takla.
Atmacadan uçuramıyor.
Geçen gün atmaca tuttu.
Sen mi?
Ha.
Ya hadi sen de her şeyi tutuyorsun ya.
Abi ne? Bizim yardım şey
Şu küçük kümese baksana, içeri güvercin var mı? Bir tanesi yok güvercinin mi? Dumanlı biri yok sanki. Ama nerede?
duman neydi benim de tuttuğum?
Yok yok, şimdi yok şimdi. Ben bir haftadır çıkartmadım.
Tavuk.
İçeri bak güzelce.
İçeride burada.
Var mı?
Aha.
Çıkar.
Tutayım da getireyim.
Ha, koy onu oraya bak. Yukarı koy. Dolabın üzerine koy. Al da gel, tutabilirsin. Hadi bakayım.
Hadi yakalayabileceğim bakalım. Tüylerini yolmadan güzelce böyle. Hadi bakayım. Sev. Gel.
Tuttum abi.
Gel. Ali sanki onlar yumurta buraya yumurtlamışlar gibi baksana. Dur.
Yumurta.
E, ayağın altında bak. Kırılmış.
Hani.
Bir yumurtlamışlar.
Ha, yumurtlamışlar da kırmışlar.
Kırılmış. Dur bakalım.
Salayım mı?
Dur şöyle bakalım.
İşte buna benziyordu benim tuttuğumda.
Bak bu tarafa.
Hani dişi galiba bu.
Dur bu tarafa şöyle bak. Resmini çekeyim. Kapak resmi bu olsun hani dur. Tamam.
Uçurayım mı?
Uçur hadi.
Aa, o yavrum tam, tam, tam uçamıyor baksana. Ya
Gel insinler. Şimdi atmaca için neredeyse gelir. Kanat seslerini duyduysa bunların.
kediye baksana abi. Bunları çıkardık mı?
Yok çıkarmadım, çıkaracağım.
İyi.
Hadi sana ördek satayım.
Kaç lira?
Ha?
Kaç lira?
Şu siyahları satayım sana.
Kaç lira?
Bilmiyorum kaç lira verirsin.
Bunu
Şu iki tane, ikisini de satayım bak.
bunu tutup kanadına bakayım.
Hah. Kanadına arkadakini tut. Öndeki biraz çamurlanmış. Hadi.
Yok ya da ya. Bilmiyorum ki tutamayınca.
Kanadına niye bakacaksın onu?
Yani ben kanadına bakıp uzun o uzun ince mi?
Ya, ta ya bunlar tavuk mu? Ö güvercin mi?
İnce olunca, ince olunca daha iyi.
Dur. Dur, dur.
Aa bak abi ikisi de çift.
Çiftleşecek bunlar. Tamam.
İşte abi şunun gibi taklacı istiyorum ben.
Dur, bunlar çift. Öbürleri de dumanlıyla göğüm de çift.
Hani şey var ya, Kur'an kursunda oradaki abi.
Hı.
Ha, o da şey var. Onun, onun orada da şey var. Güvercin.
Hadi uçur bakayım. Ali sen hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Kümesin var mı?
Abi yapacağım yazın.
Heh, kümesi yaptır. Sana bangolardan siyah beyaz bangolar var ya.
Ha.
Beşiktaşlı olduğu için bir takım hediye edeceğim.
Bir bakayım.
Heh. Bu, bu siyah beyazlardan tamam mı?
Oo, bu da çok iyi ya. Tamam abi.
Tamam. Hadi görüşürüz. Tamam Ali. Ali fazla uçurmayalım. Yoksa gelirler şimdi.
Bunda bir haftada çıkmadılar Ali. Heh, biraz gelsinler. Kaç bu tarafa gel de. O tarafta gelsinler biraz hadi.
Şu güvercin.
Yakalanmaz. Yakalayamazsın.
İçeride yer var.
Yunus Aytaç YouTube kanalı arkadaşlar. Abone olup videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.